Olamaz, bayram çikolatalarım.
Haşmet amca, ne olur annemi biraz oyalasana. Arkadaşlar, annem eve gelmeden o çikolataların aynısını yapmam lazım. Yoksa beni fena haşlar.
Ne oluyor be? Hey, beni bırakmak için ne istiyorsun?
Ne diyorsun be? Hiçbir güç seni buradan kurtaramaz.
Şeker versem.
Seni buraya kim bağlamış böyle yahu?
Sayın seyirciler, ne kadar uğraştığımı görüyorsunuz. Eğer siz de ailenizi benim kadar çok seviyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olun. Yoruma da en sevdiğiniz tatlıyı yazın bakalım. Olamaz. Yine mi? Annem geliyor.
Ay, bu da ne? Kapana kısıldım. E, gel buraya küçük tavuk. Hadi beni uçur buradan. Bayram çikolatalarım. Bu ne be? Bunun tadı çamur gibi.